Ülke Puan kanalından herkese sevgiler. Bu videoda artık bir klasik haline gelen haftalık ülke puanı yarışını inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Avrupa Kupalarında beşinci hafta maçları tamamlandı. Gelin bu maçlardan sonra nasıl bir görünüm oluştuğunu inceleyelim. Bu haftaki sonuçların ardından dokuzuncu sıradaki yerimizi korumaya devam ettik. Zaten bu sezonluk amacımız dokuzuncu sıradaki yerimizi korumak. İskoçya her hafta ufaktan bize yaklaşıyor gibi olsa da gruplardan sonraki aşamaya sadece bir temsilci gönderebileceklerini hatırlatmakta fayda var. Bundan dolayı Fenerbahçe ve Galatasaray'ın grup aşamasını mutlaka geçmesi ve ekstra puanlar getirmesi bizi rahatlatacak. Kendi temsilcilerimizle birlikte sıralamadaki en yakın iki rakibimiz Belçika ve İskoçya'nın bu hafta neler yaptığını inceleyelim. Önce Belçika ile başlıyoruz. Belçika'nın Şampiyonlar Ligi'ndeki tek temsilcisi Antwerp beş maç sonunda sıfır puan alarak Avrupa Kupalarına bu sezonluk veda etti. Son hafta maçında Barcelona ile karşılaşacak kırmızı siyahlı ekibe kolaylıklar diliyoruz. Ligde fırtına gibi esen Union Saint-Gilloise ise bu hafta deplasmandan beraberlikle döndü. Bu sonuç ile birlikte Belçika ekibinin önümüzdeki hafta hem Avrupa Ligi'ne devam etme, hem Konferans Ligi'ne devam etme, hem de Avrupa'ya veda etme ihtimali mevcut. Son hafta Liverpool'u konuk edecek ve maçtan üç puan çıkarmaya çalışacak olan Saint-Gilloise aynı zamanda Toulouse'un puan kaybetmesini bekleyecek. Beşiktaş'ın yer aldığı grupta Kulüp Brugge temsilcimize karşı beş sıfır gibi net bir skorla galip gelmeyi başardı. Bu sonuçla birlikte zirvedeki yerini koruyan Mavi Siyahlılar son hafta Bodo Glimt ile liderlik mücadelesine çıkacak. Aynı Bruges gibi Gent dört bir gibi net bir skorla kazanmayı başardı ve Konferans Ligi'nde bir üst tura katılmaya hak kazandı. Gelecek hafta İsrail temsilcisi Maccabi Tel Aviv ile karşılaşacak olan Gent bu maça liderlik için çıkacak. Belçika'nın Konferans Ligi'ndeki son temsilcisi Genk ise İtalya deplasmanından mağlubiyetle döndü. Belçika takımlarının bu sezon ne kadar formda olduklarını belirtmek için bir istatistiği paylaşmak istiyorum. Bu mağlubiyet Konferans Ligi'nde Belçika ekiplerinin oynadığı on beş maçta aldıkları tek mağlubiyet oldu. Grupta yarıştığı Ferencvaros ise seksenden sonra bulduğu iki gol ile puanını dokuza çıkardı. Son hafta sahasında Sırp temsilcisi Čukarički ile karşılaşacak olan Genk bu maçı kazanıp Fiorentina'nın Ferencvaros'u yenmesini bekleyecek. Aksi halde Avrupa'ya veda edecek. Şimdi de kendi temsilcilerimize geçelim. Galatasaray Manchester United kendi sahasında konuk etti. iki sıfır geriye düştüğü maçtan bir puan çıkarmayı başarabilen Sarı Kırmızılılar ülke puanına sıfır nokta yirmi beş katkı sundu. Diğer tarafta Kopenhag'ın Bayern deplasmanında aldığı bir puan ise tüm hesapları karıştırdı. Şampiyonlar Ligi'ne devam edebilmesi için Galatasaray'ın Danimarka temsilcisini deplasmanda mutlaka yenmesi gerekiyor.
Konferans Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe ise Danimarka deplasmanından ağır bir yenilgiyle ayrıldı. Rakibi Nordsjælland'a altı bir kaybeden Sarı Lacivertliler, Ludogorets ile puan eşitliği durumunda ortaya çıkabilecek olan averaj avantajını kaybetti. Son maçta grubun iddiasız takımı Spartak Trnava ile karşılaşacak olan Kadıköy temsilcisi kazanması halinde gruptan çıkacak. Diğer senaryolarda ise Nordsjælland'ın Ludogorets'i yenmesini bekleyecek. Sahasında Kulüp Brugge'u konuk eden Beşiktaş beş sıfırlık skorla tarihindeki en ağır yenilgilerden birini aldı. Bu sonuçla Konferans Ligi'nde dört maç üst üste kaybeden siyah beyazlılar son hafta Lugano deplasmanına gidecek. İddiasız iki takımın maçında grup sonuncusunun kim olacağı netleşecek. Şimdi ise İskoçya takımlarını inceleyelim. İskoçya'nın Şampiyonlar Ligi temsilcisi Celtic beklenildiği gibi Lazio deplasmanından puansız döndü. Bu sonuçla grubu son sırada bitirmesi kesinleşti. Haftaya Hollanda temsilcisi Feyenoord ile karşılaşacak olan Celtic bu maç ile iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu Avrupa macerasına nokta koyacak. İskoçya'nın diğer temsilcisi Rangers ise Avrupa Ligi karşılaşmasında Aris Limassol ile bir bir berabere kalarak büyük bir fırsatı kaçırdı. Sparta Prag'ın Real Betis karşısında aldığı üç puan bu gruptaki tüm hesapları karıştırdı. Son hafta lider Betis ile karşılaşacak olan Rangers puan kaybetmesi durumunda yoluna Konferans Ligi'nden devam etmek zorunda kalabilir. Geçen hafta Avrupa Kupalarına veda etmiş olan Aberdeen sonunculuk mücadelesinde H J K Helsinki deplasmanına konuk oldu ve iki iki biten skor ile ülke puanına sıfır nokta iki katkı sundu. Kırmızı Beyazlar son hafta sahasında Alman ekibi Eintracht Frankfurt'u konuk edecek. Genel görünüme baktığımızda Belçika kırk üç olan ülke puanını bir nokta iki puan daha artırarak kırk dört nokta ikiye çıkardı. Biz ise üç temsilcimizden sadece Galatasaray'dan elde ettiğimiz sıfır nokta yirmi beş puanlık katkı ile otuz beş nokta altı ülke puanına sahip olduk. İskoçya ise sıfır nokta dört artışla otuz üç nokta altmış beş puana yükseldi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Benzer videoların gelebilmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmezseniz çok seviniriz.